Hocam şu bulut sistemini yayın sonunda da olsa biraz anlatabilir misiniz? İlk önce bir soralım. Bulut sistemini bilenler bir, bilmeyenler iki yazsın. Çoğunluğa göre karar verelim. Neiro çok dipte sabitlemiş ya. Valla Neiro'nun on beş dakikalığı pozitif duruyor. doksan yedi altı yüz yirmiler şu anki seviyesi. doksan yedi bin altı yüz yirmileri kırmadığı sürece kısa vadesi pozitif duruyor. Zaman geçtikçe de bu destek seviyesi doksan altı iki yüz elli beşlere kadar çekiliyor. Ama burada sıkıntılı olan durum ne diye bakıyorum. Yani dört saatlik çok hacimsiz kalmış. Neiro'da kısa vade bir yükseliş gelebilir gibi. Saatlik de yukarı vermiş. Neiro soran kişiye söylüyorum. Kısa vade doksan yedi beş yüzleri aşağı yönlü kırmadığı sürece yukarı yönlü aksiyon gelebilir Neiro. Bulut bunu yirmi üç Aralık'tan beri söylüyorduk. Yukarı yönlü eğim veriyor. İlk önce yukarı hareket. Bulut sabitlenmiş yapı veriyor. Fiyat sabitlenmiş. yirmi altısı akşamından itibaren biz düşüş bekliyorduk. Ne zamana kadar? bir Ocak'ta bakın bu düşüş eğimi bitiyor. bir Ocağa girdik. Düşüş eğimi bitti. Artık yukarı yönlü aksiyonların almasını bekliyoruz. Yani bu saatten sonra ben düşüş beklemiyorum. Ama yükseliş beklemek için de direnç kırılması lazım. Bilmeyenler hala varmış. Ufak bir özet geçelim. Bulut sistemi marketin işte birkaç tanesi de reklam yapmış olmayalım. Balina alım satımlarını ve spot türev C V D'lerini çeken bir indikatör. Bunu ne yapıyor? Yapay zeka ile C V D'ler artı yönlü hareket ediyorsa bulutun yukarı yönlü eğim vermesini sağlıyor. Ve bunu yapay zeka fiyata oranlıyor. Gelen alıma göre sert eğim veriyor. Az alım geliyorsa daha az bir eğim veriyor. Biz buna göre yükseliş ya da düşüşün şiddetini anlıyoruz. Peki nasıl yapıyor bunu? Tekrar anlatıyorum ve nasıl takip ediyoruz? Bulutun alt bandı ve üst bandı. Alt bandı atıyorum. Şimdi balinalar alımdaysa alt bandını balinaların alıma başladığı noktadan itibaren fiyat tahmininde bulunuyor. Bulutun üst kısmı ise ne kadar şiddetli alım veya satış yaptığına bağlı bir şekilde eğim veriyor. Mesela Bitcoin'de ufaktan balinalar ve spot C V D tarafında oranlayınca aşağı yönlü eğim vermiş. Bu demek oluyor ki kısa vade ufak ufak ya satışlar var ya shortlamalar var ya da balina tarafından satışlar var. Hangisi baskınsa ona göre bir eğim çıkartıyor bize ve direnç destek veriyor. Peki ortadaki beyaz çizgi ne? Ortadaki beyaz çizgide momentumu ölçüyor. Alıcıların ve satıcıların kapışacağı noktayı söylüyor bize. Yani bir sıfır noktası veriyor. Siz onu pivot noktası olarak da düşünebilirsiniz. Bu bir sıfır noktası. Buranın üstü alıcıların baskın olacağı nokta. Bu çizginin altı satıcıların baskın olacağı nokta. Yani bu indikatör yine söylüyorum bir hareketli ortalama değil, bir Bollinger Bandı değil ya da bir R S I değil. Anlatabiliyor muyum? Bu direkt site üzerinden veri çeken, Ichimoku değil hocam. Ichimoku çok farklı bir şey. Bu direkt site üzerinden veri çeken bir indikatör. Peki kullanımı nasıl? Biz bunu nasıl kullanıyoruz? Mesela yirmi üçünde Bitcoin'de ne demiştik? Direkt örnek üzerinden gidiyoruz.
Bulut yukarı eğim veriyor. Tepki bekliyoruz. Tepki gelirse nereye kadar? Beyaz çizgiye kadar. Ve tepki geldi nereye kadar? Beyaz çizgiye. Kırsaydı buradaki düşüş iptal olacaktı. Kırmadı. Hatta burada yayındaydık. Burada da bir kesitim var yayında. İzleyin bu tarihte. Şenol Bey soruyordu sanırım. Bitcoin nereden satılır diye. Ben de satılacaksa buradan diye bir cevap vermiştim. Bitcoin satış nerede yapsak? Geç katıldım bu gece demiş Şenol Bey. Valla gözlerimi size aradım. Bitcoin satış nerede yapsak? Valla burası. Zaten buranın üstü artık yukarı yönlü aksiyonun başlaması demek. Direnç bölgesi kırılmadığı sürece, ilk direnç bölgesi kırılmadığı sürece bulutu bulutla birlikte aşağı yönlü düşebilir diyoruz. Neden? Aşağı yönlü eğim verdiği için. Destek bölgemiz, majör destek bölgemiz bulutun alt bandı. Direnç kırılmadığı sürece. Hala aşağı yönlü bir reaksiyon alabilme ihtimalimiz. Hala seksen dokuz bin üç yüzlerin gelebilme ihtimali var. Ama bu ne zamana kadar geçerli? İlla en aşağıyı denemek zorunda mı? Hayır bak. Bunu yanlış anlıyor herkes. İlla bulutun en altını veya en üstünü denemek zorunda değil. Market direnç kırarsa iptal olur buradaki düşüş ve artık yükselişe geçer. Buradaki eğim bize diyordu ki sert bir şekilde düşerse seksen dokuz bin beş yüzlere hedef olur. Biz ne yaptık? Her gün yayındaydık hatırlıyorsanız. Şu düşüşte de yayındaydık. Bulutun alt bandına değdi, tepki aldı. Bu düşüşte de yayındaydık. Yine bulutun alt bandına değdi. Altında kapatmadı, tepki aldı. Biz ancak dönüş noktalarını pivotun sıfır noktasına göre karar veriyoruz. Sıfır noktası kırılırsa ilk hedefi aynı zaman dilimi içerisindeki bulutun üst bandı oluyor.
Videoyu çok kısa bölüyorum arkadaşlar. Bizim bulut sistemimizin entegre olduğu iki adet grubumuz mevcuttur. Bir tanesi setup grubumuz, diğeri de indikatör grubumuz. Setup grubunda Can hocamız kendi işlemlerini anlık olarak paylaşmaktadır. Giriş, stop, T P noktaları, kar aldığı noktalar hepsini anlık olarak paylaşmaktadır arkadaşlar. Bu gruba dilerseniz ücretsiz bir şekilde aşağıdaki linkten Nuri hocamıza mesaj atarak gelebilirsiniz. İndikatör grubumuza geçelim. İndikatör grubumuz bulutun verilerini anlık olarak yapay zeka entegrasyonuyla A P I'ler üzerinden çekerek buraya işlemler göndermektedir. Örneğin çift tik T P iki çarpı stop, aşağı ok short, yukarı ok long demektir. Tek tik de T P bir demektir arkadaşlar. Çok basit bir kullanımı var. Günde elli elli beş işlem geliyor ve başarı oranı yüzde seksen dokuz ile yüzde doksan üç arasında gidip gelmektedir. Buna da aşağıdaki linkten Tarık hocamıza mesaj atarak ücretsiz bir şekilde gelebilirsiniz. Şimdi videoya devam ediyoruz.
Bu üst band açılırsa bir sonraki zaman dilimi dört saatlikten sonra takip edilen en güzel zaman dilimi günlüktür. dört saatlikte kırarsa günlükte bulut varsa bulutun tepesine bakıyorsun. Yoksa artık fiyat kırmıştır, pozitiftir. Yukarı yönlü aksiyonlarda teknik analiz çizmen gerekir. Bu şekilde takip ediyorsun. Tekrar söylüyorum, bakın burada eğimler çok önemli. Aşağıdaki eğimler özellikle. Ne yapıyoruz? Bu eğimlerin son bulduğu nokta düşüşlerin bitebilme noktasıdır. Ve tam olarak bir Ocak on dokuz sıfır sıfır itibariyle aşağı yönlü eğim bitmiş. Ama burada yukarı yönlü eğim de yok. Yani burada bir kararsızlık var şu anda. Piyasanın ne yapacağını bilemiyoruz. Sadece burada şunu söyleyebiliyoruz. Burada satış baskısı bitmiş. Artık, e, spot C V D tarafından ya da balinalar tarafından gelen satışlar daha az şeklinde yorum yapabiliriz. Ama ve lakin yine söylüyorum, yukarı bir eğim yok. Buna dikkat edin. Sadece satış baskısı bitmiş. Yukarı eğimin başlayabilmesi için pivot noktası dediğimiz, sıfır noktası dediğimiz, momentum bölgesi dediğimiz bölgenin geçilmesi lazım. Geçilmesi durumunda da üst tarafı hedefleriz. Bulut sistemi budur arkadaşlar.